Yanıyoruz Allah diye, coşuyoruz Allah diye, Yaradan yarimiz diye, el ne derse desin bize, el ne derse desin bize, el ne derse desin bize, el ne derse desin bize. Evliyaya gönül verdik, dergahına biz de girdik. Orada Resulü sevdik, el ne derse desin bize, el ne derse desin bize, el ne derse desin bize, el ne derse desin bize. Zikri hafiyi çekeriz, huzurda boyun bükeriz. Dilde ebyatlar dizeriz, el ne derse desin bize, el ne derse desin bize, el ne derse desin bize, el ne derse desin bize. Evliyadan elimiz var, dostlarında gülümüz var. Hak Mevla'da gönlümüz var, el ne derse desin bize, el ne derse desin bize, el ne derse desin bize, el ne derse desin bize. Aşk ile yorulduk bizler, gönül Kabe'sinde izler. Seyreder ruhlar melekler, el ne derse desin bize, el ne derse desin bize, el ne derse desin bize, el ne derse desin bize. Aşkın lokmasını yedik, Aşkın acısına yandık, feryadı arşa dayandık. El ne derse desin bize, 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 el ne derse desin bize. Dervişleri kardeş bildik, beraber huzura erdik, beraber Mevla'yı sevdik. El ne derse desin bize, el ne derse desin bize, el ne derse desin bize, el ne derse desin bize. Yokluk oldu şiarımız, dostuna feda canımız. Anlamaz bizi el alemimiz, el ne derse desin bize, el ne derse desin bize, el ne derse desin bize. Anlamaz bizi yakınımız, el ne derse desin bize, el ne derse desin bize. Kervanı Rasul yolumuz, Ebu Bekir piranımız. Gelir haktan ihsanımız, el ne derse desin bize, el ne derse desin bize, el ne derse desin bize. Bir altın zincir uzanır, silsile piranım bilir. Lütfeden yaradan şahımdır, el ne derse desin bize. Yaradanım hak cebbarım, korur kulunu sübhanım. Ondadır gani gayretim, el ne derse desin bize, el ne derse desin bize, el ne derse desin bize. Kalbi ruhu biz yokladık, Sırla hafiyi kokladık. Razıye marziye anladık. El ne derse desin bize, el ne derse desin bize, el ne derse desin bize, el ne derse desin bize. Tariki Nakşi vesile, gideriz oradan Hak Rasule. Gafil olanlar ne bile, el ne derse desin bize, el ne derse desin bize, el ne derse desin bize. Ana dedik biz pirlere, hem mürşid olan erlere. Gönül verdik biz pirimize, el ne derse desin bize, el ne derse desin bize, el ne derse desin bize. Halil Mevla'ya yolumuz, Halidi Haki koluyuz, Yaradan'ın kullarıyız. El ne derse desin bize, Hak Mevla'nın garibiyiz. El ne derse desin bize, el ne derse desin bize, el ne derse desin bize. İllallah Muhammedur Resulullah. Hakka ilahi ente maksudu ve rıza kemal.